Sarı Kafa kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kayıt almaya başladık ama hafızamız yetersiz dedi. Ben de anlayamadım. Ev videoları kaydettiğim için silmeyi unutmuşum. Ondan dolayı hafızamız kapasitesi azalmış. Kendine hard disk SSD yer bırakmış. Evet. Şimdi kaldığımız önce motoru çalıştıralım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugumuz da düzeldi. Gördüğünüz gibi biçmeye devam ediyoruz. Evet. Bir iki sıra biçtim ama olsun. Yapacak bir şey yok. Oo, buraya atlamış bu. Neden atlamış? Evet, dolduydu, doğru. Evet, görüyorsunuz. Şu an bayılıyorum ya şu NOS olayına. Nitros. NOS dedim bakmayın. Alışkanlık. Need for Speed Underground 2'den. NOS olayı. Evet, biçiyoruz. Bunu da satıyoruz. Görevimizi tamamlıyoruz. Evet, bakın hızlı hızlı biçiyoruz. Güzel oluyor bu konuda ya. Sıfırdan başlıyorum. Buna benzer modu çok aradım da. Oyun çıktıktan bir sene sonra buldum bu modu. Evet. Bakın şimdi çok yavaş biçiyor mesela. NOS'a alışınca. Evet, hop. <laughs> Harika bir şey ya. İsteyen olursa yorumlarda belirtirseniz modun ismini veya linkini açıklama kısmına yazarım. Mesela içine giriyorsunuz. Kırmızı şerit var. Şerit hizalama, şerit belli etmem artık nasıl bir modsa. Mesela şunu 12-13 diye olarak ayarlansaymış. Gerçek hayatta şahsen yerine göre değişiyor. Buğdayın cinsine göre değişiyor. 8'de biçen var. 9'da biçen var. 10, 11. 11 pek denk gelmedi de. O makinenin gücüne bağlı tabi. 69 tarlasını kontrol. %86. 86 yüzü. Ne kadar acayip bir şey. Kasamızı yanlışlığına boşaltacakmışız galiba. Evet. Buraya açık gidelim. <laughs> Oğlan hala alıyor. <laughs> Ay. Öyle birazcık. Zamanında yemezsen yemeği. Evet. Şuraya biçelim. Şu atladıklarımızı da biçeceğim.
Bazen hafızayı kontrol etmek gerekiyor. Aç burun aç, bir dolacaksın şimdi. Dedim ben sana. Bu niye kasa havada kalmış? Gördünüz mü? Hemen kasanın ağırlığından. Allah Allah. Boktan dolayı mı böyle oldu acaba? Evet, gir bakalım şöyle. Evet, boşaltalım bakalım. Sağ yap. Heh, şimdi solla. Bakın. Zorlandığı zaman görüyorsunuz mu? Nasıl pati çekiyor bakın. Çamur modu muydu? Tekerleğin toprağa batma modu muydu? Öyle bir özelliği var. RA diye mi ne geçiyor öyle bir şey. Bakın şimdi bu dolacak. Bunu göndereceğim. İşçi vasıtasıyla. Biçer döverin aldığı kadarıyla da biçer döveri göndereceğim arkadan. Yanında yürüsem. Yürüyeyim bakayım yanında. Evet. Şunu ayarlamak zor oluyor. Evet, güzel. Çıkalım hemen, biçer döverimiz etkilenmesin. Biçer döverimize geçelim. Bakalım buradan dönecek biçer döver. Nasıl bir şey izleyecek? Evet. Gidiyoruz. Yapma be. Hemen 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 gazlayalım. Evet. Biçer döverimiz bakalım yanaşabilecek mi? Ya da nasıl bir yanaşım izlenimde olacak. Atla içine. İyi, güzel. Aldı be. Bazen böyle üçgen sivri kalan yeri almıyordu. Hemen biçelim. Evet. Harika be. Gel geri. Hemen ciddi kirleniyor mesela. Seviyorum kirlenmesini. Gerçek olarak belli yani. <coughs> Biçer döver biçimlerine denk geldiğimde. Evet.
Çok güzel. Bakın görüyor musunuz? Gaza basıyorum almıyor. Neden acaba? Şu olay çok güzel. Shift'e basıyorum tık. Bakıyorum biçiyor mu biçmiyor mu? Hem kırmızı şerit yardımı. Görüyorsunuz şeride. Öne gelme kamerası mı? Öyle bir moduydu bunun. Bir açıklaması vardı ama. Her şey İngilizce. Bakın he, bakın shift'e basıyorum geri gidiyor. Vay, bunu da şu an keşfettim. Shift'e basıyorum. Bakın shift'e basıyorum öne geri gidiyor. Çok güzel bir şey. Shift'e basmadan gidiyorum. Öne gidiyor. Ay be, harikasın. Bakın shift'e basıyorum. NOS'a basıyorum nitroya. Geri gidiyor. Şimdi ilerlemeye devam. Evet şimdi biçelim biçelim biçelim. New Holland. CH 7.70 mi? Doğru. Bazen tarım fuarları oluyor Bursa çevresinde. İmkanımız varsa gidip bakıyoruz bu aletlere. Yakından inceliyoruz. Evet. Dön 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 dön. Harikasın. <laughs> Ay be. Evet. Şimdi gelin bakalım. Şu tekir bekirleri biçelim. Uuu, çok hızlı gittik mi biçmeyebilir. Dön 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 dön. Çok tekir bekir kalmış be. Evet. Üçüncü bölümü de sonlandıralım. Şunları al bakalım, al bakalım. Şu ses sırayı da alalım. <laughs> Burada çok bastıydık, denediydik. Evet. Başka? Şurada iki tane var. Evet. İşte Nitro'nun bu faydası. Uuu, şurada biçmemişsin. Biçmemişim, biçmemişsin, ne olmuş? Sanki başkası oynuyor gibi geldi. Sesim normalde iyi çıkıyor ama bu mikrofon mübarek oyunlarda mesela online oyunlar oynuyorum. Onları çekmeyeyim video. Belki çekerim. Counter kapışması yapıyoruz. Bilgisayar PUBG kapışması yapıyoruz. Player Battle Origins miydi? Nasıldı? Battle Royale miydi? Nasıl bir şeydi? Abi Counter diyorsun, CSGO diyorsun. Mesela ne kadar güzel. PUBG'yi söylemeye kalksak PUBG deyip kısaltmasıyla gidiyoruz. Evet. Yükleyelim bakalım. Yüklendi. Gidiyoruz satmaya. Evet. Gidelim satalım. Görevimizi tamamlayalım.
Bu oyunda herkesin bir favori traktörü var tabii ki de. Hepsinin olması güzel. Ama bir Başak traktörü gelmedi. Gelebilir aslında. Bu neydi? Soya fasulyesi miydi bu tarla, atladık. Evet, soya fasulyesi. Şu mesela, şu direkt hızlı giderken atlıyorsun, bir şey olmuyor mesela. Bunları belki ilerleyen Farming simülatörlerde değiştirebilirler. Mesela kabinle birlikte oynamıyor. Elinle oynuyorsun mesela. Kamerayı bakın. Düz yolda aşağı çekiyorsun biraz. Ayarlıyorsun. Şu çok güzelmiş ya. Shift'e basıyorsun, nitro'ya basıyorsun, geriye atıyor kendini. Evet, şunu da bırakalım. Videomuzu sonlandıralım. Normalde bir 18 ile 22 dakika arası olacaktı. Hafızamız dolmuş. Hiç dikkat etmedik. 500 GB M2 SSD var. 2 TB hard diskimiz var. Ekstra M2'lerimiz de var. Çok videom var da zamanla yükleyeceğim. Geçen bir kaçamak vardı. Bir halı saha var. Halı saha videoları gelecek. Güzel enstanteler, kaçırdığım goller, atabildiğim goller, attığım çalımlar, atılan çalımlar. <clears throat> Gündelik hayattan da shorts olarak kısa videolar ya da normal video yükleyebilirim. Evet. Geldik. Teslim edelim. Paramızı alalım. Bu kasa niye böyle olmuş bakalım. Bu sefer oradan yapmayacağım ya. Evet, boşaltma yönü geri diyorum. Kapak açılma stili de güzel. Evet, şu dökülme olayı mesela pat diye bir anda dökülse. Evet, gelsin paracıklar. Ya 2000 geldi. Sizi bitirdik. Şimdi kontratımızın görevi de 6000. Toplamak. Evet. Sabanla sürme güzelmiş. Ama tarla 25. Hangisiydi o bakalım. Ha, güzel tarla sürebiliriz. Mesela kendime saban alıp çapraz saban değil de düz sabanla sürebilirim.
Evet arkadaşlar. Şu mağazayı bir zıplayalım. Olsun, bu videoda böyle oldu. Kimi zaman uzun gelir, kimi zaman kısa. Evet, ziyaret et. Ne almıştık biz? Evet, kasamızı aldıydık. Doğru, bize lazım olacak mı? Evet, güzel. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada sonlandırıyorum. Kariyer bölümün kaldığımız yerden 4. bölüm olarak sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler. Abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler herkese.